Selamünaleyküm arkadaşlar. Enes'imin, Gamber'imin, Hümeyra'mın videosuna hoş geldiniz. Ben bugün poğaça yapmaya karar verdim. Yani poğaça yapayım dedim. Haşhaşlı poğaça yapacağım arkadaşlar. Çorumlu ablamın saldığı haşhaşı e, poğaçada bir deneyeceğim nasıl olacak. Bugün e, videomuzu poğaçayla açın dedim. Hamurunu yoğurdum arkadaşlar. Kemal'ın videosunda gördüğünüz gibi. E, hamurumu hazırlamıştım. Eşkisi gelmiş güzelce, çok da güzel bir hamur olmuş. Yoğurdum. Şimdi, şimdi ben bunun e, eşkisini bir alayım arkadaşlar şöyle. Giderim birazcık mayasını. Birazını haşhaşlı e, yapacağım poğaçanın. Birazını da geçenki gibi yapacağım çocuklara. Bakalım nasıl olacak. İnşallah iyi olur. Bir, iki. Biraz onlar büyük oldu. Hı. Şöyle alayım.
O da beş.
Bunu da şöyle alım arkadaşlar. Şuraya koyayım şimdi bunu. Haşhaşımı, e, poğaçamı bir yapayım. Kararla, kararlandırayım. Bir güzelce hazırlayayım. Şöyle. Bezelerini alın. Buramızı güzelce sildim arkadaşlar. Kaldırdım ortalıktan. Enes'im de tabii benim. Neyimsin lan sen benim Enes?
Bitti hocam.
Videocu değil, kameramanımız. Enes'in abisi olmasa, ablası olmasa bile Enes'im idare ediyor onları, değil mi oğlum?
Neyini?
Onların yerine sen yapıyorsun.
Neyini?
Hı? Şu birazcık büyük oldu. Paylaştıralım. Bismillahirrahmanirrahim.
Elim ağrıyor ya.
Niye ki annem? Allah Allah. Ne ölecek hareket yapacağım diye parklarda.
Bir daha su versen anne kurbanların onu.
Ne? Şimdi elimi yaz annem, bekle birazcık. Sen de ben bir iş yaparken ya susayıyorsun ya bir şey oluyor aşkım. Neden ki acaba?
Ne
Sıkıntıdan mı ki?
Say.
Susayıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi açayım. Deneyelim nasıl olacak. İnşallah bu da güzel olur. Arkadaşa baktım. O biraz şeysiz yapmış. O elinde yapmış. İlkini merdaneyle açtı. Sonra Ben de bardaklığımı kaldırdım arkadaşlar. En pratik yer bura. En iyisi burada yapın dedim.
Bardaklık nerede de?
Hı?
Bardaklık nerede?
Bardaklık mı?
Hı.
Daha oraya koydum. Hı?
Hı.
Şöyle alın bunu da buraya. İnşallah yapışmaz.
Niye de buraya yakışmadı mı da?
Hı?
Buraya yakışmadı da mı da bardak?
<laughs> Yakışmadı değil Enes.
Bardaklık. Neye?
Şunları yapın diyor oğlum. Ne yakışması ya? Hı? Yakışmadı mı dedi. Hepsini bir açın arkadaşlar. Ondan sonra haşhaşlarımı sürüm. Bakalım nasıl olacak. Ne, ne çıkacak. İnşallah puanlarımı da alırım sizden. Enes'ten aldığım gibi.
Neye nasıl?
Hı?
Nasıl?
Puanla.
Hı? Bak puanı daha yükselttim anne bak.
Hı?
Puanı daha yükselttim.
Ne mi?
He.
İyi hadi bakalım. Biraz daha yükselmiş arkadaşlar puanı Enes.
yirmi iki olsun.
Hadi yirmi iki olsun diyor. Arkadaşlar annem de yazık bu arada evde yatıyor. Haberlere mi bakıyor artık?
Yo.
Çizgi film mi açtırdın yoksa Enes?
He.
Vallahi.
Diyor ki hani sen kara adamları açma diyorsun ya.
He.
Diyor ki Enes diyor sen hani YouTube'dan kara adamları açıyordun ya onları aç da bakalım diyor.
<laughs>
Ben de ne kara kız diyor. Kara adamlar var ya la diyor.
Video diyorlar da o sen anlamamışsındır.
Ben de diyorum ebem telefonu çaldı bir de.
He.
Diyor ki ben de yarın ebem telefonu bak bakalım diyor. <laughs> O da diyor ki onu demiyorum lan diyor. Televizyon aç da bakalım onlara diyor. Ha diyor.
Ben de anlamadım yani.
Hı.
Ya Enes ya.
O da tamam o zaman dedi.
Hı. Kaç şey çıkacak bakalım arkadaşlar poğaça bundan.
İyice daha güzel yaparsan sana bir daha yüz kat puan vereceğim.
Var ya yüz kat o da. Hadi, hadi bakalım.
Yüz kat demiyorum.
Hı.
Bir kat daha yüz bir vereceğim diyor.
Ha ben de yüz kat diyorsun sandım.
Bir daha güzel yaparsan veririm yüz kat.
Sen gösteriyor musun benim yaptığım şeyi? Yoksa
He.
başka <laughs> yerleri mi çekiyorsun? Hı Enes'ciğim?
Ne ne?
Yoksa başka yerleri mi çekiyorsun diyor.
Yok kız sen çekimi.
İyi hadi ya.
Yani yufka gidiyor yaptım.
Yufka da yapacak da fırsat olmadı be.
Ben yufkayı acayip severim.
Esas arkadaşlar bu yufkacı Enes. Hümeyra'ma yetişeydi yazık. İşten geliyor.
Saat kaç?
Ne anneciğim?
Saat kaç ki?
Ya vallahi bilmiyorum.
Saat daha on sekiz, yedi daha. on sekiz, on dokuz, yedi demek.
on dokuz yedi demek, evet.
Daha yedi saat.
yediyi kaç geçiyor?
yedi dur bakayım bir daha. yedi elli bir geçiyor.
Tamam anneciğim, yapımında görüşelim aşkım.
Yapımda uğraşalım. Evet ablam ablam şimdi kişi gitsin yara yala yok.
<laughs>
Yala yok derken yani üstüne sürüyor.
Sürüyor ha? Haşhaşını.
Aynen. Ne oluyor anne bu?
Bu mu şimdi görecek.
Ne yaptın yani bunu anneciğim? Ne yapıyorsun bunu?
Poğaça yapacağım annem sana, poğaça.
Ha ben şeyden bıktıydım ne? Ne onun adı? Ne onun adı?
Sigara böreğinden mi?
Ee, bana poğaça mı yapıyorsun?
Ee, sana poğaça yapıyorum.
Hı.
Enes mi iyisin değil.
Vallahi ablam ablalarım bir yedim. Hep börek. Zamanında annem bana hep sigara böreği yapıyor. Bıktım ya. Bir de başka börek yap dedim buna.
He. Biraz da bu neydi dedi. Le Enes.
Aynen anne.
Hı. Hı. Harcımız da kalsın arkadaşlar. Şunu da şuraya alın.
Ne yapacaksın şimdi kendine?
Dur anneciğim, göstereceğim. Acaba nasıl olacak Enes'ciğim? Bakacağız şimdi.
Öyle olmaz ki anne da.
Olur olur.
Hmm. Annem olur dedim olur.
Güzel olacak. Çok güzel olacak anneciğim. Şeyimizin de, merdanemizin de yağısı çekmiş Enes.
Hey. Ne?
Merdanemizin de yağısı çıkmış, çekmiş diyor.
Bıkmış mı?
Hı hı. Yani azalmış.
Biliyorum. Eğer mi yoksa da?
Hı hı. Anneannen dayanamadı. Geliyor. Ne örüyor bunlar?
Spor yapsın bari. Hasbebimden iyi yürüyor eve.
He.
Ne yürüyorsunuz abla?
<laughs> Ne örelim abla? Şey yapmaya çalışıyor poğaça. Gel bakalım. Enes torununa bak.
Bu neymiş, poğaça mı ne?
Bu poğaça anneciğim. Bu ıı, haşhaşlı poğaça.
Bir ablamdan tarifini aldım.
İki kat mı?
Altı kat.
Altı kat mı?
He.
Hmm.
Bak altı kat.
Ne edeceğim? Pişirmedim.
Pişir pişir.
Koy bari.
Pişir. Sevil kızın yapar da pişmez mi? Arkadaşlar görüyorsunuz annem merak etti. Duramadı. Yalnız da yazık. Koydum geldim.
Ona mı edeceğim?
Hı hı. Ona yapacağım.
Ne şu çikolata mı?
Yo yo haşhaş. Çorum ablanın saldığı haşhaş işte. Ondan yapacağım. Hı.
Yeter kızım, bunu anca doldurur.
Öyle doldurmayacağım. Dur annem koy sen koy. Öyle değil. Keseceğim ben onu. Koy. Hı.
Keseceğim.
Keseceğim. Hı. Şu bıçağım keser mi ki acaba arkadaşlar?
Keser keser.
Kesersin.
Bence bu kesmez. Dur bak. Bu tırtıllı ya.
O kitap o mu?
Bak. Görüyorsun değil mi Enes?
Görüyorum anne.
Hı.
Büyükten küçükten büyüğe kadar başlıyor. Nasıl iyi oluyor ya? <clears throat>
Arkadan tutacağım. Yiyince kesiyorsun.
Tarif böyle ya. Ablamın tarifi.
Bu tepsi yaptıkları. Tepsi dedikleri bu mu?
Vallahi anne.
Yok yok.
Anne.
Ne anne?
Hani vallahi şey gibi oldu. Tatlı gibi yaptım yani.
Vallahi yaparım. Babam diyor ya sen ne yapan avrat diye.
Tadını tadını
Arkadaşlar Kemal azıcık birinde bir şey gördüm avrat sen ne yapan diyor.
tadını merak ettim.
Halbuki her şeyi yapar avradı da. Malzeme oldu mu avrat her şeyi yapar.
Haberi haber yok.
Haberi yok ne oğlum.
Aynen. Nasıl iyi oldu yani vallahi.
Hı?
Kıymadan var işte.
Yok ki bu poğaça ne kıyması. Tatlı poğaça hani geçen yaptım ya. Sevgi yengemin yaptığı poğaçadan.
Onun bir katı. Onun bir katı be. Hı.
Bu börek değil ki.
Bu, bu börek değil ki poğaça bu.
Poğaça. Hı?
Ya da öyle yan kesici.
Yo yo.
Tarif de böyle.
Hı. Tamam.
Tam da çok güzel oldu. Annem yaptı mı tatlı olur.
Şöyle alıyor. Şöyle al.
Ne yiyor?
Arkadaşlar annem de benden heyecanlı. Hı. Şunu şöyle alıyorum anacığım. Şu şeyi kapat annem. Şey bıçakla takılmasın hemen ha.
Ben
Kapatamadın ya be.
Kapattım evi. Ama sırtım ağrıdı gidiyorum.
Hadi sen git, hadi biz geliyor. Hadi hadi kurban oldum.
Şeye baktın ya be kara adamlara.
Ne? Geçirdiydim namaz kıldım ya.
Kıldın mı namazını?
Kırmızıdan açılır.
İyi hadi Allah kabul etsin. Hı.
Esasdan annemin poğaçası da poğaçaya benziyor.
Hı. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Hı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunu ortaya koyuyorum. Kemal'cığım görüyorsun değil mi poğaçalarımı? Gelince inanamayacak, sen mi yaptın diyecek. Neyse arkadaşlar, pişiminde görüşelim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere canlarım. Evet arkadaşlar, bunu da peynirli yapıyorum. Yeni peynirlerimizden deneyeceğim inşallah. Bu da şöyle yapayım. Yer mayalarını aldım. Değil mi Enes'im poğaça yapıyorum. Peynirli poğaça yesin de büyüsün diye.
Hı hı.
Büyüsün bir an evvel derslerinde güzel başarılı olsun. Zekası çalışsın diye, değil mi oğlum?
Hı hı. Evet anneciğim.
Hı hı. Hı hı.
Yaptın mı bunu?
Yapmaz mıyım? Değme elini anneciğim. Fazla mayasını kaçırmıyorum arkadaşlar. Şöyle olsun. Maşallah hamurunda mayası iyi gelmiş. Verir yar inşallah bu şeylerde la Enes. Bütün bütün olanlarda.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Hı hı.
Niye annem la? Hiç konuşmayan var ya Enes. Sen çok şey yaramazsın var ya Enes. Hep beni konuşturdun bugün. Ablaları şikayetçiyim Enes'ten. Hiç konuşmadı bugün Enes. Hep bana konuşturtturdu.
Bu videolarımızda Kemal, Enes, e, Gamber yok arkadaşlar. İnşallah Gamber yetişir videosuna. Ya Hümeyra'ya Gamber.
Enes Türken yani.
Hani Enes hep yanımızda <laughs> ama bugün hiç konuşmadı Enes'ciğim. Sadece kameramanlık yaptı.
Aynen.
Değil mi Enes'ciğim?
Aynen.
Aynen. Hı? Bu da hemen öbürü pişerken de bunun da yer mayası gelir. İnşallah.
Bundan mı da anne bu?
Hı?
Bu yaptıklarım bundan mı da?
Yani
Niye de koy da pişsin?
yer mayası alıyor. Mayasını almayınca olmaz oğlum. Biraz maya alsın ki daha güzel böyle puf puf oluyor.
Nasıl yani?
Bekledi mi daha iyi oluyor. on beş yirmi dakika bekledi mi daha iyi oluyor. Ben bunları yaparım. Bulaşıklarımı yıkarım. Ondan sonra hemencek fırınımıza koyarız.
Hmm.
Ondan sonra afiyetle yersin sen de Enes'ciğim.
Aynen.
Ama şimdi sıdalanıyorsun ya. Çayın yanına oturdun muydu mis gibi yiyeceksin.
Niye? Niye sızlanıyorum?
Bilmiyorum, of puf diyorsun ya.
Hı.
O yüzden. Hadi çayda görüşelim canlarım.
Bay bay abi abla.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Annemin hasip annemin şişesine bardaklarımı hazırladım tepsime.
Tepsini.
Ondan sonra şekerimi de koyuyorum.
Şekerimizi de koy. Canım annem, ellerine kollarına sağlık.
Evet arkadaşlar, bak yürü yumuşak.
Oha.
Basıyorum, pamuk gibi geri kalıyor. <laughs> Vallahi gerçekten de öyle. Kemal yetişir inşallah. Puf puf olmuş. Anam canlarım benim. Şimdi tabaklara koyalım. Hümeyra'm az bu arada yazık.
Acıktık vallahi arkadaşlar.
Ne diyormuş?
Acıktık vallahi diyorum.
Şunu da şöyle koyayım. Vallahi ben de koşturuyorum. Hümeyra'dan fazla yoruluyorum diyorum. Hümeyra bana kızıyor arkadaşlar. Sen ne iş görüyorsun anne diyor. Yine oturuyorum diyor. Vallahi billahi oturmuyorum diyor. Yemin ediyorum vallahi bak. İnanmıyor.
Ay, ayakların ağrıyor mu?
Hey vallahi ağrıyor. Sok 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 atıyor. Ha. Pamuk pamuk. Bu da haşhaşlı poğaçam arkadaşlar.
O da güzel olmuş.
Gerçekten çok güzel olmuş. Ama neyi unutmuşsun ben işini? Şeker atmayı unutmuşsun.
Evet. Ama güzel olmuş o da.
Unutma. Unutmuşsun ya.
İnsan aç olunca her şeyi yiyor arkadaşlar. O yüzden her şeye güzel oldu diyor.
Zaten güzel. Sen aç olmasan da güzel hayatım. Benim poğaçalarım bunlar. Haberin var mı senin? Hı?
Bir de anneanneye koyalım. Anneanneye yesin. Şuna koyalım.
Ay.
Şuna koyalım anneannene de. Çiçekli çiçekli. Bakalım ne diyecek anacığım.
Buna bari koydun mu şeker?
Bu hamuruma koymam mı be? Hı, bir de bunu koysam.
İyi hadi bakalım. Anneannem anca yer zaten.
Şunu da şöyle koyalım. Şunu da şöyle alalım. Şöyle koysam değer mi? Değmez.
Demiyor demiyor.
Süper oldu arkadaşlar. Şimdi bize şöyle alayım.
Afiyet bal şeker olsun ba.
Servislerimi de yaptım bir güzel. Hasip annem de olsa güzel olurdu ya. Ona da yarın inşallah Allah nasip ederse gelirse ikram ederim ona da. Neyse arkadaşlar bize afiyet olsun. Hümeyra gözüme pel pel bakıyor. Acıktım anneciğim, yoruldum diyor.
Evet.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kanalımızda kalmayı unutmayın. Yorumlarımızı, like'larımızı bekliyoruz canlarım.